I don't need you anymore. Get your clothes off of my floor. I don't need you anymore.
İki kahve arasından herkese merhaba.
Thank you, wind.
Bugün yine İstanbul'u İstanbul yapan keyifli mekanlarla size bir program hazırlamaya çalıştık. Karaköy'ü Karaköy yapan eski, tarihi, değerli birçok mekanın arasına neredeyse her gün yeni mekanlar ekleniyor. Bunlardan biri de Karanlık Fırın Sokak'taki Bir Nevi Kafe. Bir Nevi Kafe çok küçük olabilir ama yüreği çok büyük bir sahibi var, Özge Hanım. Yıllarca kurumsal hayatta çalıştıktan sonra kalbinin ve hayallerinin peşinden gitmiş ve bu güzel Bir Nevi Kafe'yi açmış.
Into the sea, so I can breathe.
Kafeyi açarken de yanında yakın bir arkadaşı Cenk Karayazgan, aynı zamanda mimar ve arkadaş olarak ona fazlasıyla destek olmuş. Buranın dokusunu, orijinalliğini korumak için ve doğayla iç içe sıcak bir mekan yaratmak için ellerinden geleni yapmışlar. Ve yola çıkarken Fransız düşünür çok önemli ve güzel bir sözü var. Onu bizimle paylaştılar. Ben de sizlere aktarmak istiyorum. Gelenekler külleri saklamak değildir, ateşi canlı tutmaktır demişler ve bu sıcak mekanı da böyle yaratmışlar. Buraya gelirseniz sımsıcak sohbetlerle çok güzel yemekler ve tadına doyulmaz kahveler içeceğinize emin olabilirsiniz. Ben günün ilk kahvesini içiyorum ve İstanbul turumuza başlıyoruz. Son yılların en popüler ve beğenilen semtlerinden Karaköy'deyiz. Karaköy'ün bir özelliği ve güzelliği de birbirinden farklı ve orijinal dükkanların, sanat galerilerinin, restoranların ve kafelerin olması. Karaköy'e güzellik katan bir farklı mekandayız, Brand Zoo'dayız. Brand Zoo'nun sahibi Iris Hanım yanımda. Kendisi üç ortağıyla birlikte güzel bir hikaye yaratmış. Ee, tekrar teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Rica ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gerçekten Karaköy son yıllarda çok popüler ve mekanların her birinin aslında belki de bilmeden Birbirinden daha da güzel yerler yaratma isteğiyle çok güzel bir semte çevirdiniz burayı. E, öncelikle ellerinize sağlık.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Rica ediyorum. <laughs> İris Hanım, üç ortağınızla birlikte burayı açtınız. Önce ben bir buranın açılış hikayesini sizden duymak istiyorum.
Tabii ki. Eee, biz, eee, aslında önceden arkadaş olan üç ort eee, dört ortağız. Eee, hepimizin kendi markaları vardı ve bu markalarla birlikte, hani, güçlerimizi birleştirerek nasıl daha iyi bir şeyler yapabiliriz diye düşünürken aslında İstanbul'da, eee, olmayan bir alışveriş konseptinin olduğunu ve buna ihtiyaç duyduğumuzu, eee, konuştuk. Sonra da aslında, eee, olaylar birbirini izledi ve Brandzoo oluştu. Burada tasarım olan her şey var, her şey olacak. Eee, farklı farklı markalara yer veriyoruz. Eee, çoğunu dü- Türk tasarımcılar. Eee, aslında bu Türk tasarımcılarla birlikte onları destekleyerek, eee, büyümeyi amaçlayan bir yer burası. Eee, güzel bir yer olsun ve her şey çok, emm, gerçekten emekli ve, eee, kaliteli şeyler olsun diye uğraşıyoruz.
Gerçekten öyle ama.
Sürekli de değişiyor aslında yani.
Peki sürekli farklı tasarımcılar giriyor ve çıkıyor mu koleksiyonunuza ve dükkanınıza? Yani yarın biri gelse size ve bir koleksiyonu varsa, konseptinize uyuyorsa kapınız onlara açık.
Evet.
Bunu da buradan söylemiş olduk.
Kesinlikle öyle. Konseptimize uyması dışında gerçekten markasına güveniyorsa ve o markası için, eee, ciddi planları varsa, bu heyecanı yaşıyorsa bizim kapımız ona sonsuz, eee, şekilde açık.
Ne güzel.
<chuckles>
Harika. Peki bu e, tabii sizinle biraz önce ilk tanıştığımızda da e, ürünlerin ve markaların hikayeleri olsun istiyorsunuz. Çünkü aslında sizin de dükkanınızın bir hikayesi var. Karaköy'ün çok eski ve güzel bir hikayesi var. Karaköy'ü özellikle seçmenizin nedeni var mı dört ortak olarak?
Eee, Karaköy, eee, çok hızlı gelişiyor, çok hızlı bir şekilde güzelleşiyor ama aynı zamanda da o s- bahsettiğiniz hikâyesini, eski İstanbul, eee, yaşantısını da bir yandan kaybetmeden, yozlaşmadan büyüyor ve gelişiyor.
Evet. Peki şimdi bizim arkamızda, e, ekran başında bizi izleyenler için de birazcık dükkanla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şu anda dört katın ikinci katındayız ve çocuklarla, bebeklerle ilgili harika kıyafetler var.
Tabii.
<laughs> Birbirinden zevkli ayakkabılar, çoraplar, oyuncaklar. Diğer katları da bir anlatsak biz zaten görsel olarak seyircilerimize paylaşacağız.
Tabii ki. Tabii ki. Biz kat kat ayırmak dışında aslında birazcık daha içerideki markaları kendi kimliklerini yaratabilecekleri şekilde, eee, sergilemeyi, eee, önemsiyoruz aslında. Eee, burası daha çok çocuk, ımm, olan bir kat. Çünkü hemen girişin üstü olsun istedik ama diğer katlar sürekli olarak değişiyor. Emm, farklı farklı markalar var. İşte takılar, aksesuarlar, saatler, şapkalar, güneş gözlükleri, vintage kıyafetler ve tabii ki kıyafet tasarımcıları var çok fazla.
Güneş gözlükleri. <laughs>
Özellikle çok ilgi görüyor. Çünkü birisi buraya gelip de hani özel bir kıyafet bile aldığında, eee, o günkü, eee, kıyafetini, işte bir belki bir düğün için bir şey almak istiyor ama o gün kıyafeti, eee, aksesuarı, ayakkabısına kadar, çantasına kadar her şeyini buradan tamamlayıp çıkabiliyor.
Her şey var.
Dolayısıyla hani böyle bir şey, böyle de sıcak bir ortamda, eee, yaşıyor olmak sanıyorum ki tüketicilerimizi mutlu eden bir şey.
Evet. Hafta içi hafta sonu yolunuz düşerse keyifli bir yemek ya da keyifli bir kahvenin ardından sokaklarda gezerken zaten Branzu'yu fark etmemeniz mümkün değil. <laughs> Ama ben yine de aracı olarak hatırlatmak istiyorum. Branzu'ya girerseniz her katını gezmenizi, çok keyifli ve güzel sahipleriyle sohbet etmenizi diliyorum. Eminim ki bir şey beğeneceksiniz. Kıyafet olabilir, gözlük olabilir, küçücük bir ajanda olabilir ve şunu da söylemek istiyorum. Girişteki o e, program, karı koca olarak görev dağılımı, listeler, onlar çok şeker. E, gelirseniz keyif alacağınıza eminim. Kahvaltı öncesi, kahve sonrası ne zaman bilmiyorum ama Branzu'ya uğramanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ve size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, ortaklarınıza Karaköy'de çok güzel günler diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Balık pazarındayız ve sadece balık pazarı değil, Beyoğlu'nun da yine en eski esnaflarından tam bir İstanbul beyefendisi, eski balıkçımız Tunç Bal'ın sahibi Tunç Bey var yanımda. Çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için.
İstirham ederim. Çok memnun oldum. Hoş geldiniz efendim.
Biz de memnun olduk.
Buyurun.
Böyle güler yüzünüzle, uzaktan o güzel enerjinizle bizi resmen tezgahınıza çektiniz.
Teşekkür ederiz efendim. O güzel sizin güzelliğiniz.
Şimdi ben size... Ay sağ olun.
Buyurun.
Biz şimdi direkt konuya başlamadan önce size sormak istediğim çok şey var. Ama önce balık pazarındaki hikayeniz nasıl başladı? Balıkçılık nasıl başladı? Bütün bunları bir öğrenmek istiyorum.
Efendim bin dokuz yüz altmış senesinde e, Bahriye Subayı olarak vatani görevimi yaptıktan sonra evlendim. Evlendiğim e, aile balıkçı bir aileydi. E, benim de o sıralar beraber çalışmamızı teklif edildi. Ben de beraber bu iş sanata başladım. Ben Modalıyım.
Modalısınız.
Doğma büyüme Modalıyım. Bu çalışmamız iki üç sene böyle yanlarında devam etti.
Balıkçılık ve lakardacılık yaptık. Sonradan Allah nasip etti, kendimize bir yer açtık ve kendimiz olarak çalışmaya başladık. O gün bugün tam elli dört yıldan beri kendi işimizden çalışıyoruz.
Tam elli dört yıldır.
Tabii bu arada neler geldi, ne hikayeler geldi. Onları da ileride size nakledeceğim.
Çok çok isterim. Şimdi sizin yaptığınız bir sanat. Ben sizi izliyorum.
Evet.
E, tuzlama olsun, e, fümeleme olsun. Bunları nasıl öğrendiniz? Yani bu sanata nasıl başladınız?
Efendim, Beyoğlu İstanbul'un kalbi bir yerde. Burada Ermeni, Rum, Musevi ekaliyetler çoktu. Hatta öyle bir zaman hissettim, gördüm ki bu yolda yürüyemeyecek kadar çok insanlar vardı. Burası gayet güzel, popüler bir çarşıydı. Beyoğlu Balık Pazarı dendiği zaman. Her şey bulunurdu. Yazın, kışın bütün sebzeleri, meyveleri burada bulunurdu. O açıdan ben de her şeyimden gayet güzel bir şekilde balıkçılık yapmaya başladım. Sonradan e, ustalarımız bize bunları öğretti.
Ustalarınız size.
Bizim ustalarımız Rum'du balık pazarındaki. Ermeniler de Kumkapı'daydı. Fakat sabahları balıkhanede kendilerinden buluşurdum. Ben çok saygı gösterirdim kendilerine, yardımcı olurdum. Onlar da beni herhalde gözüne kesmişler ki e, bana dedi ki bir Ermeni balıkçı gel dedi, sana dedi bir şey öğreteceğim.
Hı hı.
Bunu dedi sana dedi öğreteceğim yalnız dedi. Ne dedim? Fümeleme sanatını öğreteceğim dedi. Ben çok sevindim ve heyecanlandım. Hemen öğlenleyin kendisi beni davet ettiği yere gittim. Kumkapı'da. İsmi hala hatırımda, Cabi Usta.
Cabi Usta.
Cabi Usta denilen çoğu tanırlar zaten. Şimdi hayatta olanlar tanır. Cabi Usta bana fümeleme sanatını öğretti. Ben de bu sanatı Beyoğlu Balık Pazarı'na gelerek kendi dükkanımda icra etmeye başladım. Biraz e, zamana yenildik diyelim bari. E, o güzel insanlar, beraber kaynaştığımız, e, gündüz alışveriş yapıp akşam beraber eğlendiğimiz o güzel insanlar yavaş yavaş Türkiye'yi terk etmeye başladılar. Fakat onların e, bize bıraktıkları hatıraları biz burada canlandırma ve her sene bir iki defa annelerinin babalarının toprakları burada çünkü e, ziyarete gelirler, bana uğrarlar, telefon ederler.
Ziyarete geliyorlar.
Ramazan'da, kandillerde e, telefon ederler. Biz de elimizden geldiği kadar e, Noel'lerde falan, isim günlerinde onlara telefon edip hatırlarını sorarız.
Arkadaşlıklarınız devam ediyor. Ben de söylemek istiyorum, biz e, kameralarımız hazırlanıp ekip arkadaşlarımız hazırlanırken sürekli Tunç Bey orada somonu kesip kesip bana verdi. Sabah sabah çok güzel oldu.
Afiyet olsun, afiyet olsun efendim.
Gerçekten füme somon harika.
Bizim bu somonumuz zaten, bu somonumuz zaten taze balıktan taze olarak üretilir. Katiyen frozen değildir, e, dondurulmuş değildir. Çok lezzetlidir.
Ee, inşallah.
Bir şey, uskumrunuz kadar, e, somonunuz kadar, lakerdiniz kadar lezzeti olan başka bir şey de sohbetiniz. Bunu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Güler yüzünüz.
Sağ bir de şunu söylemek istiyorum. Bizde olmayan şeyleri, eski novelty'leri yaratmaya çalışıyorum. Mesela bakın görmüş olduğunuz hakiki çiroz.
Çirozlar.
Buyurun. Şu çiroz kimsede yok.
Harika.
Hakiki çiroz. Marmara'dan çıkan hakiki.
Bunu ne yapıyoruz şimdi yani?
Bunu çirozu artık e, özel bir günde anlatırım size.
Peki Tunç Bey, en önemli sorulardan birini sormak istiyorum. Gittiğimiz birçok mekanda zanaatkarlara, sanatçılara ve sizin gibi değerli esnaflara şu soruyu soruyoruz.
Buyurun.
Sizden sonra yetiştirdiğiniz kimseler var mı? Bu sizin sanatınızı icra edecek, devam ettirecek.
Aa, çok güzel sorunuz. Şöyle söyleyeyim. Ben ailemde bir tek torunum var. Kendisi üniversite mezunu. Ona sordum. Dedim ki evladım biz bu sanatı götürelim mi yoksa seni bir yere e, vereyim çalışır mısın? Dedeciğim bizim her şeyimiz hazır. İşte müşterimiz hazır, yerimiz hazır. Bu sanatı ben götüreceğim deyince böyle içimden oh bir ferahlık geçti.
Ay ne güzel.
Ben de kendisine bu sanatı öğreterek inşallah ileride Murat, torunum Murat Başak e, bu sanatı götürecek. Onun için hiç kuşkunuz olmasın.
Ay ne güzel.
E, Türkiye Cumhuriyeti var oldukça böyle bu işte gidecek.
Ay harika, ne kadar güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ve herkesin işte aslında hepimizin böyle hayali olan torununuzun cümleleri. Ne kadar şanslısınız ki e, çok mutlu oldum.
Tabii ki.
Hem sizin için hem de bu güzel balıkları böyle nesiller boyu yiyebileceğimiz için.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Evet.
Ee, sağlıkçı kalın.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Güzel cilt için iyi günler. Yok, hiç önemli değil. Yok yok, rica ederim. Sizin gibi güzel cildimiz olması için bol bol somon yiyoruz bu arada.
Oo, çok güzel.
Evet.
O zaman siz hiç doktora gitmeyeceksiniz.
<laughs> Yok hayır, gitmeyeceğim.
Evet, maşallah.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Efendim çok teşekkür ederim. Kolay gelsin size de efendim.
Evet. Balık pazarından geçerseniz Tunç Bey'imize, Tunç amcamıza diyeyim ya da e, mutlaka uğrayın ve C N N Türk ailesinin selamını getirip bu leziz balıkları tadın diyorum.
Nasıl isterseniz. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim efendim.
Sağ olun. İyi günler.
Balık pazarındayız ve balık pazarının değil sadece Beyoğlu'nda en eski dükkanlarından biri üç Yıldız Şekerleme'de. üç Yıldız Şekerleme üç nesildir devam ediyor ve yanımda üçüncü kuşak mekanın sahibi Altuğ Dörtler Bey.
Evet.
E, Altuğ Bey üç nesildir devam eden harika bir dükkanın sahibisiniz.
Çok teşekkürler.
Balık pazarının ortasında en eski dükkanlardan biri.
Evet.
Nasıl bu hikayeyi önce sizden alarak başlayabilir miyiz?
Şimdi tabii şöyle, e, çok eski kurulmuş, bin dokuz yüz yirmi altı yılından beri devam eden bir müessese. Adresi hiç değişmemiş ve el de değiştirmemiş. Hep aynı ailenin elinde. Dedem kurmuş iki ortağıyla beraber. Daha sonra babam ve amcam. Amcamın vefatıyla beraber babam yalnız kalıyor ve işe devam ediyor. Ve şu anda da ben babamla birlikte çalışıyorum. Tabii bu bir alışkanlık oluyor. Çünkü okul tatillerinde sürekli biz buraya geliyorduk, burada çalıştırılıyorduk, ediyorduk. Yani her türlü cefasını çektik.
Ha.
Ne kadar tahsil hayatınız bir yerlere kadar gitse bile kafanın, yani insanın kafasına burası yer etmiş oluyor ve alışkanlık oluyor ve kalbine.
Ve kalbine.
Ve tabii buraya geldiğimizde artık müşterilerle de aile, akraba gibiyiz. Çünkü çok uzaktan gelen müşterilerimiz var. Buraya geldikleri zaman bizleri de görmek istiyorlar. Ve böyle bir bağ oluşuyor müşterilerle. Farklı bir ilişkimiz var zannediyorum müşterilerimizle.
Çok da güzel, sıcak bir ilişkiniz var.
Ve devam ettirmeye elimizden geldiği kadar çalışıyoruz. Tabii her türlü ekonomik koşulların olumsuzluğuna rağmen politik olumsuzluklardan çok etkilenen bir bölgedeyiz.
Tabii.
Yürüyüşler, gösterilerin çok fazla olduğu bir yerdeyiz. Ama yine de bunlara rağmen yıllarca bir türlü ayakta durmaya çalışıyoruz.
Ne kadar güzel. Ama ben sadece şunu belirtmek istiyorum. Umarım haddimi aşmıyorum ama e, benzeri bir iki marka var.
Estağfurullah.
Çok çok eski zamandan beri e, tatlı yapan, çikolata yapan, şekerleme yapan. Ben kendim şahsen ve okuduklarımla beraber sizin çok daha fazla Türkler arasında hatırlanıp tanınmanız gerektiğini, bu benim kendi şahsi fikrim.
Çok doğru, çok doğru söylüyorsunuz.
E, ama bir şekilde belki konum, belki şans, belki sizin çok fazla açılmayı önce istememeniz, sonra da zamana yenilmeniz, bilmiyorum ama ben çok mutluyum bugün programı burada çektiğimiz için. Çünkü bu eski tatları sizin gibi gerçekten üç nesildir, tam bir beyefendi, aileden esnaf görgüsüyle müşterilerine bunu hissettiren insanların çok e, özlemini çekiyor aslında.
Çok mersi. Sağ olun.
Hem Türkiye hem İstanbul.
Sağ olun.
E, unutulmuş demeyelim ama bir şekilde karambolde, ihmal edilmiş diyelim.
İhmal edilmiş, edilen.
Belki tekrar hatırlarlar, belki gelip keşfederler. Çünkü o kadar e, ben bu programı yaparken de o kadar güzel özellikler var ki aslında farkında bile olmadığımız ve o kadar yakınımızda ve kalabalıkların ve hayat koşturmaları içinde kaybolan.
Evet.
Mesela birazdan da bahsedeceğim bu bakır, e, Osman, siz ya da daha iyi anlatırsınız ama öyle mi diyorsunuz?
Yok, siz de güzel anlatacaksınız tabii.
<laughs> Ben dersime çalışıp geldim.
Hiç şüphem yok. <laughs> Evet.
<laughs> yüz yetmiş yıllık.
Keşke herkes sizin gibi gelse.
Ay, teşekkür ederim. yüz yetmiş yıllık e, bakır kazanlar mı diyeyim?
<laughs> Tabii yüz yetmiş yıllık eski bakır kaplar.
Tamam. yüz yetmiş küsür Osmanlı döneminden bakır kaplar. Bunların içinde çeşit çeşit reçeller var.
Evet.
Dilerseniz zamanın bugün kimi yerde popüler yapmaya çalıştıkları recycle, yani geri dönüşümün aslında e, çok güzel bir dönemin geleneği.
Evet. O dönemler.
Kavanozunuzla geliyorsunuz ve istediğiniz reçelleri dolduruyorsunuz. Yok ben kavanozumla gelemem diyorsanız çok şık birbirinden farklı kavanozlar da var.
Evet.
Bergamotlu ve vanilyalı çok, hı, onu anlatın lütfen.
Beyaz tatlımız var. Evet, tabii ki. Şimdi e, burada yine İstanbul'da yaşayan hem Müslüman hem Müslüman olmayan vatandaşlarımızın yedikleri e, beyaz tatlılar var. Bunlar da bizim kendi imalatımız. Vanilyalı ve bergamotlu. Bu bir eski İstanbul geleneği. Bir tatlı kaşığı alınıyor, bir bardak soğuk suyun içinde ikram ediliyor.
Evet.
Önce tatlı yeniyor, arkadan su içiliyor. Bu bir nevi hoş geldin anlamında bir ikram tarzıydı. Tabii bugün artık bu da unutuluyor. Ama bugün yine bunu e, Ortodoks Patrikhanesi törenlerinde, Museviler hamursuzlarında ve yine Rumlar kendi dini törenlerinde bunu kullanıyorlar.
Sohbetinize doyamadık.
İnşallah, inşallah. Çok mersi, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Söyleyin, buyurun.
Bitti. Ya bitti mi?
Ah, tamam.
<laughs> Tamam, siz bilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Hayır, ben de size.
Telescopes and compasses and pictures of the moon. Stratospheres of shooting stars, some old romantic.
Eskisiyle yenisiyle yine çok güzel bir İstanbul turunun ve İstanbul gününün sonuna geldik. Günün ikinci ve yorgunluk kahvesini Karaköy'de Fransız geçidinde Mom's Cafe'de içeceğiz. Mom's Cafe adından da anlaşıldığı gibi arkasında eliyle ve kalbiyle buraya destek ve gönül veren bir annenin bulunduğu bir mekan.
Teşekkür ederim.
Yanımda İlkin Hanım var.
Merhabalar.
İlkin Hanım, tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Biz teşekkürler. Çok leziz kahvaltıların olduğu, çok güzel tatlıların olduğu ve gerçekten gönlünüzü koyarak bir mekan açmışsınız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sizin o reçellerinizden de bahsedelim.
Ay reçellerden.
Reçel, mütevazılık yapmayalım, o güzel reçellerden bahsedelim.
<laughs> Yani e, beni mahcup ediyorsunuz. Ev reçel, bütün yapımlarımız zaten e, bütün yiyeceklerimiz burada yapılıyor. Reçeller ev yapımı, benim kendi yaptığım reçeller. Annemin anneanne annesinden öğrendiği, benim annemden öğrendiğim o reçelleri yapıyoruz. Adı da zaten şu, çok da enteresandır. Mams İsveççe lezzet demektir.
Ha, ben bunu şey olarak düşündüm.
Yani yazılışı öyle değil ama anne olarak düşündüm çünkü İngiliz İngilizcesinde, Amerikan İngilizcesinde değişiyor.
Annenin.
Ben dedim ki herhalde Moms'a ithafen diye düşündüm.
Ama tabii şu şekilde o da var içinde, yani çok ilginçtir. Mums diye okunur İsveççe, lezzettir. Moms diye İngilizce okunur. O da annenin yeridir. Bir de mumhane burası. Üçü bir araya geldi. Daha ne olsun?
Geldi. Evet. Peki o zaman Moms diye mi e, söylüyoruz, Mums diye mi?
<laughs> Moms diye söylüyorsunuz ama İsveçliler geldi de mums diyorlar.
Doğru söyledik.
Hani böyle o aman ne lezzetli derler ya, böyle mums falan o şekilde, evet.
Hmm. <laughs> Peki ama ben size o zaman şunu söyleyeyim.
<laughs> O anlamda.
Ben şimdi bu mekan niye bu kadar sıcak ve çok kısa bir süre oldu aslında açılalı ama hem Karaköy'lüler hem de İstanbullular gerçekten burayı kabul ettiler ve gönüllerine bir yer açtılar.
Evet. Çok teşekkürler, sağ olsunlar.
Yani içinde biraz aşk, biraz sevgi, aile, arkadaşlık ve ekip çalışmasının olduğu çok böyle keyifli ve sıcak bir mekan. Gerçekten İlkin Hanım'ın söylediği gibi kocaman bir mutfağa geliyormuşsunuz hissi yaratıyor. Zaten vitrindeki ve tezgahtaki leziz e, yemekler, pastalar şu anda ben zaten gözüme bir iki tane kestirdim. İlkin Hanım tekrar çok teşekkür ediyorum bize vakit ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Ve ekran başındaki sevgili seyircilerimize de ister kocaman güzel leziz bir kahvaltı, dilerseniz ailenizle ya da tek başınıza gelip aile ortamında hissedeceğiniz Mom's Cafe'ye gelmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Fransız geçidinin dibinde güzel kokuları takip edin. Kahkahalar eşliğinde güzel vakit geçireceksiniz. Haftaya İstanbul'un bambaşka ve yine çok güzel mekanlarından görüşene dek hoşça kalın.
Farewell, goodbye, my love.